Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle çocuklar için sütlü irmik yapacağız. Bu 2 litre süt, 12 kaşık irmik, 40 gram tereyağı, 4 yemek kaşığı şeker. Bu süt, bu 2 litre sütten kenara koydum. Onu sonra kullanacağız. Önce bunu ateşe koyacağız. 2 çimdik tuz ekleyip kaynatacağız. Evet, sütümüz kaynadı. Şimdi de irmik ekleme zamanı. Şimdi irmiğimizi bir kaba boşaltıyoruz. Ve kalan soğuk sütüyle de karıştırıyoruz bunu iyice. Karışsın diye. Evet. Şimdi bunu tencerenin içine dökeceğiz. Evet. Karıştırıyoruz ve ateşi biraz açarak karıştırarak ekliyoruz. Şimdi kaynadıktan sonra kısık ateşte pişirmeye devam edeceğiz. Gördüğünüz gibi hiçbir topak yoktur. Topaksız sütlü irmik. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi pişti. Yani onu süte döker dökmez 3-4 dakikaya zaten pişiyor. Şekerimizi ekliyoruz. İyice karıştırıyoruz. Evet, şekerimiz de eridi. Yağımızı da ekledik mi? Tamam. Evet arkadaşlar, yağımız eridikten sonra yemeğimiz hazır. Yağın erimesini bekliyoruz. Evet arkadaşlar, sütlü irmiğimiz pişti. Ben sıcak sevdiğim için hiçbir şey üzerine serpmiyorum ama soğuduktan sonra üzerine antep fıstığı, ceviz ve istediğiniz güzel bir şeyler serperek yiyebilirsiniz. Afiyet olsun.